Herkese merhaba arkadaşlar. Şok marketlerinde satılan ürünlerden bazılarına birlikte bakalım. Balık Dünyası mezgit fileto beş yüz gramlık pakette on dokuz lira fiyatı. Mezzemarin uskumru fileto beş yüz gramlık pakette on yedi lira fiyatı. İnci hamburger köfte iki yüz yirmi beş gramlık pakette sekiz buçuk lira fiyatı. Superfresh pizza tost iki yüz elli gramlık pakette on iki lira fiyatı. İnci garnitür dört yüz elli gramlık pakette altı lira fiyatı. İnci soğan halkası dört yüz elli gramlık pakette beş buçuk lira fiyatı. Mis yağlı süt beş yüz mililitrelik pakette üç lira fiyatı. Mis marka yoğurt bin beş yüz gramlık kasede dokuz kırk beş fiyatı. Mis marka süzme yoğurt da var arkadaşlar. dokuz yüz gramlık kasede on üç lira fiyatı. Mis marka orman meyveli yoğurt beş yüz gramlık pakette altı lira fiyatı. Mis şişe ayran bin beş yüz mililitrelik şişede altı lira fiyatı. İçim sade kefir iki yüz altmış mililitrelik şişede dört yirmi beş fiyatı. Mis marka keçi sütlü beyaz peynir üç yüz elli gramlık pakette on sekiz lira fiyatı. Ünal marka tam yağlı olgunlaştırılmış peynir altı yüz gramlık pakette arkadaşlar on yedi lira fiyatı. Pınar beyaz yüz seksen gramlık pakette on lira fiyatı. Sütaş kaşar peyniri beş yüz gramlık pakette yirmi beş lira fiyatı. Yelken marka eski kaşar üç yüz gramlık pakette satılıyor on sekiz lira fiyatı. Mis marka rendelenmiş mozzarella peyniri yüz elli gramlık pakette dokuz lira fiyatı. Sardis toz parmesan peyniri yüz gramlık pakette on üç lira fiyatı. Sütaş marka geleneksel tereyağı beş yüz gramlık kasede otuz iki yetmiş beş fiyatı. İste gelsin diyoruz arkadaşlar. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Sıradaki ürünümüz Ülker teremyağı kaymaklı margarin dört yüz gramlık kasede satılıyor. on lira fiyatı. Yayla maya probiyotik yoğurt mayası bir buçuk lira fiyatı. Piyale hamur kabartma tozu on beşli paket üç lira fiyatı. Güres bıldırcın yumurtası toplam on iki adet yumurta var altı lira fiyatı. Lio çizik yeşil zeytin dört yüz gramlık kavanozda dokuz lira fiyatı. Lio salamura yağlı siyah zeytin bin gramlık kavanozda on dokuz buçuk lira fiyatı. Bol tane marka ahududu reçeli üç yüz seksen gramlık kavanozda yedi lira fiyatı. Özkovan çiçek balı üç yüz elli gramlık şişede on yedi lira fiyatı. Özkovan çam balı da var arkadaşlar. dört yüz altmış gramlık kavanozda on beş lira fiyatı. Nutella altı yüz otuz gramlık kavanozda yirmi beş lira fiyatı. Lezzetli marka dilimli pastırma yüz yirmi gramlık pakette on beş lira fiyatı. Lezzetli marka dana kavurma yüz elli gramlık pakette on üç lira fiyatı.
Eti Burçak sütlü kremalı bisküvi dörtlü avantaj paket sekiz lira fiyatı. Evin bir litrelik ayçiçek yağı on üç yetmiş beş fiyatı. Evin ayçiçek yağı beş litrelik pet şişede elli dokuz buçuk lira fiyatı. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz Piyale mısır unu iki yüz elli gramlık pakette iki lira fiyatı. Piyale beş kilogramlık un on sekiz lira fiyatı. Uno tost ekmeği üç yüz elli gramlık pakette altı lira fiyatı. Uno marka Anadolu tam buğday ekmeği üç yüz elli gramlık pakette üç buçuk lira fiyatı. Piyale erişte beş yüz gramlık pakette dört lira fiyatı. Sera fırın torbası üç lira fiyatı. Piyale mantı beş yüz gramlık pakette üç altmış beş fiyatı. Anadolu mutfağından nohut bir kilogramlık pakette yedi kırk beş fiyatı. Anadolu mutfağından kuru fasulye de var, bir kilogramlık pakette on üç yetmiş beş fiyatı. Tat marka domates salçası sekiz yüz otuz gramlık tenekede on yetmiş beş fiyatı. Tat ketçap dört yüz gramlık şişede sekiz lira fiyatı. Tat mayonez üç yüz otuz gramlık şişede on lira fiyatı. Vatandan acı biber turşusu üç yüz yirmi beş gramlık kavanozda dört yetmiş beş fiyatı. Vatan marka jalapeno turşusu da var arkadaşlar. üç yüz kırk gramlık kavanozda beş lira fiyatı. Blendax badem özlü şampuan on yedi lira fiyatı. Fairy bulaşık deterjanı yedi yüz elli mililitrelik şişede on altmış beş fiyatı. Colgate diş macunu yüz mililitrelik tüplerde beş lira fiyatı. Garnier üçü bir arada yüz temizleme jeli on dokuz lira fiyatı. Bingo sekiz kilogramlık toz deterjan hem renkli hem beyazlar için kullanabilirsiniz arkadaşlar. kırk beş lira fiyatı. Videomuzun son ürününe geldik. Dalin bebek şampuanı yirmi lira fiyatı. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.